Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün push buton kullanarak led yakacağız. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi bu kısma geçtik arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce ben hemen size hangi malzemeler gerektiğini söyleyeyim. Arduino Uno'muz, breadboard'umuz, bunlar zaten gerekli şeyler. Ve tabii ki de jumper kablolarımız. Şöyle arkadaşlar, bu proje için 4 tane jumper kablo kullanacağız. Şöyle push butonumuzu da göstereyim. Şöyle üstte, ben bunu zaten hazır böyle takılı gösterdim size arkadaşlar. Videoda 2 saat takmakla uğraşmamak için. Şöyle bir kabı var. Bu olmasa da olur. Hatta böyle daha güzel gözüküyor sanki. Böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar bağlantıları yapalım. Sonra da kodlamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar bir kabloyu alayım şuradan. Şöyle şu düğümünü biraz daha büyüteyim. Kötü gözükmesin. Düğüm dediğim arkadaşlar şu aralık. Şöyle bir kısım yaptım. Kablo uzun olduğu için arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce 5 volt bağlantısını yapacağım push butonun. Şöyle bağlayayım. Bağladıktan sonra size göstereyim. Hemen 5 volta bağlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar push butonumuzun 5 voltuna bağladım. Bir kenarına iki kısmını kullanacağız burada push butonu. Sonra diğer kısımdan arkadaşlar alıyorum ve 8 sayısal pinle bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bağladım. Sonra led bağlantısını yapalım. Hemen şöyle bağlayayım ledimi de. Artı uç solda olacak şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle bir bakayım direncime. Oradan bir direnç uzatıyorum ve o direnci de 9 sayısal pinle gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle bağlayalım. Pardon arkadaşlar, evet devam ediyoruz. Sonra şöyle 8 sayısal pinle gönderdiğimiz kırmızı kablodan zaten yakından da göstereceğim. Hemen ben şöyle hızlıca bağlayayım da öyle göstereyim hatta.
Evet arkadaşlar, şimdi push butonumuzun yeşil kablo ile 5 voltunu tamamladık. Kırmızı kablo ile 8 sayısal pinine götürdük. Aynı hizadan bir direnç çektik ve bunun ledimizin GND bacağına, yani kısa bacağına gönderdik. Ve o direncin hemen hizasında da GND'ye bir tane siyah kablo gönderdik. Sonra uzun bacağından bir direnç çektik ve bu direnci de siyah bir kablo yardımıyla 8 sayısal pinine gönderdik. Pardon, 9 sayısal pinine göndermişiz arkadaşlar. Evet, bağlantılarımız bu kadar. Şimdi kodlama kısmına geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, kodlama kısmına geçtik arkadaşlar. Hemen buradan Arduino kipini alarak başlıyoruz. Robotlar, Arduino programı diyoruz. Bu arada bağlamayı unutmayalım Arduino'muzu arkadaşlar. COM7 benimkisi. Kontrol kısmına gelin arkadaşlar. Sürekli tekrarda döngümüzü alıyoruz. Ve eğer ise değilse alıyoruz. Sürekli tekrarda koymazsanız arkadaşlar kodumuz ya çalışmaz ya da yanlış çalışır. Eşittir alıyoruz. Buraya 1 yazıyoruz arkadaşlar. İsterseniz şunu da yazabilirsiniz. Aynı görevi görecektir. Ben 1 yazmayı tercih ediyorum. Buraya da arkadaşlar butonumuzu 8 sayısal pinle, pardon, şöyle 8 sayısal pinle bağladığımız için şöyle 8 yazıyoruz. Şimdi bu kısım ne işe yarıyor arkadaşlar? Diğer kısımları da tamamlayalım. Buna değiştirme yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten ledimizi 9'a bağlamıştık. Şimdi hemen anlatayım size kodumuzu. 8 sayısal pinini oku eşittir 1 ise. Şimdi arkadaşlar bu 1 ne anlama geliyor? Var, evet, işte kabul ediyoruz, olur. Bu anlamlara geliyor. Ve 0'da gelseniz arkadaşlar tam tersi anlamlara geliyor. Şimdi bizim burada kullandığımız anlam hangisi arkadaşlar? Eğer buton basılı ise, yani basılı ise, yani butona onay verdiyseniz gibi bir şey oluyor arkadaşlar. LED'imizi yakacak, değilse yakmayacak. Kodumuz bu kadar basit. Hemen Arduino'yu yükleyelim. Seri kapıyı bağlayın diyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bağlayalım. Şöyle pardon, şuradan bir daha bağlayayım ve şurası yeşile dönmedi. Döndü arkadaşlar, evet. Yükleyelim diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kodumuz çok basit. Bir dahaki videoda buzzer'la ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Evet, yükleme bitti arkadaşlar. Şimdi kodumuzu denemek için diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim. Hemen şöyle basıyorum butonu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ledimiz yanıyor.
Kodlarda falan hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu projemiz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Bay bay.